Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün e, sizinle değişik bir şey yapacağız. Soru cevap videosu istemiştim Snapchat'ten. Büşra'yla zaten video çekmemi çok istiyordunuz. Instagram'daki canlı yayınlardan ve Snapchat'ten tanıyorlar. Takip ediyorsanız tanıyorsunuzdur Büşra'yı, kardeşim. E, onunla video çekmemi çok istediniz. Ben de dedim ki şöyle bir şey yapalım. Kendinizle alakalı bize sorular sorun. Biz de yanıtlayalım. Zaten biliyorsunuz Makyaj Bile'nin Ayşegül e, kız kafası mıydı? Kız kafası videoları yapıyordu.
Hı hı.
Onları izlemeye bayılıyorum. Bu tam olarak öyle bir video değil ama sizin sorduğunuz soruları ikimiz işte yanıtlayacağız yani bir şekilde. E, özellikle benden çok fazla işte kadın erkek ilişkisiyle ilgili video çekmemi istediniz. Yani bilmiyorum. Eğer severseniz devam ederiz bu videolara.
Aynen.
O zaman başlayalım mı? Sizden Snapchat'ten sorularınızı sormanızı istemiştim.
Ben soruları çok merak ediyorum.
Büşra da görmedi. Ben e, çok oldu ya. Bunu söyleyeli iki hafta falan oldu. O yüzden ben de hiç hatırlamıyorum soruları bu arada. İlk sorumuz. Askerde ayrılmak diye bir gerçek var. Ülkemizde sizce kızlar mı bırakıyor, erkekler mi daha çok? <laughs> Yani diyor ki askere gidildiği zaman bir ayrılık yaşanıyor uzun ilişkilerde dahi.
Aynen.
Bunun sebebi erkekler mi yoksa kızlar mı? Bence asker muhabbetinde kızlar.
Bence de kızlar.
Çünkü şöyle bir şey oluyor. Şimdi hele uzun bir ilişkiyse değil mi? İşte bir sıkılma oluyor.
Evet.
E, sevgilin yanında değil, hiç konuşamıyorsunuz ve dışarıya bir arayış başlıyor.
E, sıkılıyorsun ve aynen yani kötü bir şey aslında.
Sen ne diyorsun?
Tabii ki bir insanı yarı yolda bırakmak çok kötü bir şey.
Tabii ki. Hele askerdeyken hani.
İşte on iki ay falan yaptığını düşün. Bekleyene helal olsun ya bence.
<laughs>
<laughs> Bence bekleyen var ve yorumlarda söyleyecekler.
Büşra'ya bak.
Ne alaka ben bekliyorum falan diye.
Tabii ki de yani şu an benim de bir ilişkim var ve askere gittiği zaman tabii ki de bekliyor.
Yani.
Yani aslında bu doğal olan bir şey yani.
Normal ama insan sıkılıyor demek. Yargılamamak gerekiyor bence.
Sadece sebebinin ben e, bunda sebebin kadınlar olduğunu ama bir örnek var. Tanıdığım biri, senin de tanıdığın biri. Bu daha sonra <laughs> söylerim.
Ya çok merak ettim şu an.
O mesela askerdeyken <laughs> kız arkadaşından soğumuştu. E, aramalarını falan açmıyordu ve işte bu tarz bir şeyler.
Aa, <laughs> bilmiyorum.
Tam anlatmak istemiyorum ayrıntılı olarak.
Ama bir de şöyle bir şey var. Askerden döndükten sonra da erkekler e, bence bırakıyor.
Değişiyor mu?
Kesinlikle değişiyor çünkü
Ama aslında olgunlaşıyor erkekler askerdeyken diye biliyorum.
ilk geldiği iki ilk iki üç ay bence kesinlikle dağıtıyor. İşte e, çünkü sonuçta kaç ay özgür değilsin yani bir nevi ve kesinlikle onlar dağıtıyor diye düşünüyorum ben.
Neyse bu yani ilk, bu soruyu yanıtlamış olalım ve geçiyorum.
Evet.
Ben eski sevgilimi çok seviyordum ve hala da çok seviyorum ama onun da benim de yeni ilişkimiz var. Aslında şu anki ilişkimden memnunum ama hala eski sevgilimi seviyorum. Ne yapmalıyım? Seni çok seviyorum, ben de seni çok seviyorum.
Allah. Senin en delirdiğin şey konular.
Ya şimdi Yani başka birini severken nasıl biriyle birlikte olabiliyorsunuz? Ben bunu hiç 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 anlamıyorum. Ya sen bilmiyorum, sen ne diyorsun? Ben yapamıyorum. Ben birini severken başka biriyle flört bile edemiyorum mesela ama daha farklı Büşra. Belki o yorumlasa daha iyi olur.
Eee, açıkçası o konuda yani benim de çok yaptığım bir şey değil bu. O yüzden bir şey diyemiyorum.
Bir de mesela ilişkimden memnunum ama eski sevgilimi seviyorum diyor.
Ha.
Eski sevgilini severken şu anki ilişkinden nasıl memnun olabilirsin ki?
Yani sevmiyorsun herhalde diye düşünüyorum.
Evet, şu ankini sevmiyorsundur. Demek ki hani bu eski sevgilinle barışmak demek değil, seni daha mutlu edecek birini daha bulmamışsın demek bence.
Ya da kıyaslıyorsun ister istemez. Eee, hemen bir ilişkiye başladığında eski ilişkine kıyaslıyorsun. Bu illa onu çok sevdiğin anlamına gelmiyor bana göre. İşte o böyle yapıyordu, o şöyle söylüyordu, o beni daha iyi anlıyordu ya da o bu şekilde tepki veriyordu diye düşünüyorsun.
Evet. Zaten yanlış orada başlıyor. Hep Büşra'ya da söylüyorum. Yani seni daha çok seven değil, daha daha farklı seven seveni bulabilirsin artık.
Evet.
Hani e, sevginin çokluğuyla azlığıyla tartamazsın. Herkes farklı sever. Bilmiyorum. Yanlış buluyorum ama aklında biri varken biriyle olmak ona gerçekten çok büyük bir haksızlık.
Bilmiyorum bu konuda
Ee, eski sevgilinin de ilişkisi varmış zaten.
yani.
Bence yoluna devam et. Zaten abla falan demişsin. Yaşın küçük galiba. Daha önüne neler çıkar <laughs> deyip geçiyorum bu soruyu da. Mesela biriyle çıkıyorsun şu anki sevgilin dışında ama Büşra onunla beraber olmanı istemiyor. <laughs> Ama sen deli gibi aşıksın. Büşra'yı mı kalbinin sesini mi dinlerdin? Ben hayatta dinlemem <laughs> Büşra'yı yani ne, nasıl yani? Ama şöyle bir şey olur.
Ben de ablamı dinlemem yani.
Ama şöyle ki hiçbir zaman dinlemedi. Çoğu ilişkisini onaylamamışımdır. yüzde doksan. Hiçbirinde umrunda bile olmadı.
Hayır, benim ilişkilerimi gayet onaylıyordun. <laughs> Dun.
Hayır, hiç onay, yani çoğunu onaylamıyordum. Bununla ne işin var falan. Çok garip tiplerle kendisi tiplerden hoşlanır. O yüzden çoğunu da onaylamıyordum. Bence bir hatırla. Lise hayatını hatırla, üniversitenin ilk zamanları falan.
Ya o zaman yani çok küçüktüm ve
Dinlemez mesela beni. Ha, ama şöyle bir şey olur. Benim er, aşık olduğum kişiyle ilgili çok büyük bir şey biliyordur ya da işte onun gerçekten kötü olduğundan emindir.
evet.
Onu bana ispatladıktan sonra <laughs> tabii ki yine benim kararım.
Ki ispatla giderim yani. Ama şöyle bir şey var, ben kimse işte ben bunu sevmiyorum tercih yani sen kimsin sonuçta.
Tabii ki de.
Seviyorsa o, o görmeli. Yanlış yapacaksa da size yapar ve o zaman anlarsınız.
Siz çekeceksiniz. Yani bunun sorumlusu yine sizsiniz.
Aynen.
Bir mağaza, bu illa ilişkiler hakkında değil bu arada, ikinizle alakalı sorular da var.
Hı hı.
Bir mağazaya gittiniz ve aynı ürünü ikiniz de çok beğendiniz. Bu çok oluyor.
Hep olan her alışverişte
İki tane mi alırsınız yoksa bir tane alıp birlikte mi kullanırsınız? Benim de ikizim var. Biz çok beğenirsek iki tane alıyoruz. <laughs> Biz de öyle.
iki tane alıyoruz. Hiçbir zaman bir kere alıp sen de giyersin ben de giyerim.
Falan olmuyor.
Olmuyor maalesef.
Çünkü zaten hani hem beden, yani bir beden falan fark var. Hem beden farkı oluyor hem de ben sevmiyorum öyle yani. Benim kıyafetim olacaksa benim olacak. Onun dolabında çünkü bir şey bulmak mümkün değil.
Mümkün olmadığı için de kıyafetimi paylaşmayı sevmiyorum. O yüzden bizim çoğu şeyimiz iki, iki tane yani.
Evet, yani çok var. İki tane olan çok şeyimiz var cidden.
Çok şeyimiz var. Hani bedeni farklı olmasına rağmen karışıyor. Bir tane olsa herhalde.
Şöyle bir şey var. Ne, neyi iki tane aldıysak ikimiz de beğenmiyoruz. Yani ölüp bitip alıp eve geliyoruz. Bir hafta sonra ay bu gerçekten iğrenç.
Of bunu niye almışız falan.
Bunu nasıl aldık? Bir de iki tane aldık.
<laughs>
Böyle bir kafa var yani.
Bunu yanıtlayalım mı? Issız bir adaya düşsen yanına alacağın üç şey. Senin ne olurdu? Ben sana hiç böyle bir şey sormadım.
Bence dünyanın en saçma sorusu ya.
Evet.
Ben buna cevap bile vermeyeceğim.
<laughs> Tenezzül bile etmiyorum diye.
Ya bilmiyorum, çok saçma. Neye göre ne almam gerekiyor? Kime göre ne kadar kalacağım yani?
Ve hani ıssız adaya düş, düşersen nasıl yanına bir şey alabilirsin? Yani adaya gideceksin, yanında ne götürdün üç tane?
Niye saçma biliyor musun? Sınırsız yemek alırım, sınırsız telefon alırım.
Ama sınırsız diye bir şey yok ki. Telefon mu? Ya ben ne alırım mesela biliyor musun? Balta alırım atıyorum. Çakmak alırım ya da kibrit bir şey. Çakı mı deniyor hani bu ateş çıkarmak için?
Ha.
Bir şey hani orada hayatını sürdürebilmen, yani yemek tükenir, su tükenir. Yani hayatını sürdürebilmen için kendi başının çaresine bakman lazım. O yüzden o tarz şeyler. Ama ayna kesinlikle alırım çünkü çıldırırım kendimi görmezsem ben. O kadar uzun süre.
Gemi alırım diyormuşum.
Sandal falan alırım. Bitti zaten, ıssız ada falan kalmadı.
Dönüş için falan. Aynen, bu soruyu geçelim ya.
Neyse geçiyorum. Büşra ile hiç kıyafet için kavga ediyor musunuz ve çok seviliyorsunuz? Ediyoruz yani, arada ediyoruz.
Yani.
Eskiden çok ediyorduk. Ya hala oluyor açıkçası. Dediğim gibi ben kıyafetim, ben böyle kıyafet ve işte makyaj malzemeleri falan konusunda hassasım. Çok böyle dokunulmasını sevmiyorum ama
Ve insanlar ne zannediyor biliyor musun? Ee, Ezgi'nin bir sürü makyaj işte fırçası var, makyaj malzemesi var. Çok şanslısın. Hiç, hiç de öyle değilim yani.
sürekli veriyorum. Ne zaman fazla bir şeyim olsa veriyorum.
Veriyorsun ama hani biz ortak kullanmıyoruz makyaj malzememizi.
E makyaj fırçası zaten ortak kullanılmaz. Makyaj malzemesi de ortak kullanılmaz. Tenlerimizin alakası yok zaten. Bu soruyu hemen <laughs> geçiyorum. Hiç hoşuma gitmedi. Hayatında yaptığın en çılgınca şey, bir de ölmeden önce yapmak istediğiniz şey veya gitmek istediğiniz yer.
Kavga edilmiş.
Sen söyle bakalım bunu.
Hangisine cevap vereyim?
Yaptığın en çılgınca şey.
Yaptığım en çılgınca şey. Ya of, böyle sorunca hiç gelmiyor aklıma.
Bir de annem falan izliyor arkadaşlar. Bu soruları yanıtlamak şu an annemden <laughs> neyse izleyecek, hiç söylemeyeyim.
Annem izliyor.
Olmaz yani. Yakışık almaz diyormuşum.
Annem izliyor. <laughs> Benim ya hatırlıyor musun benim yaptığım en çılgınca şeyi?
Çılgın. Yok gibi galiba. Oo, çok çılgınca bir şey yaptın diyebileceğim bir şeyin yok.
Çok üzüldüm. Bunu yapacağım. Bu hafta yapacağım.
Ölmeden önce yapmak istediğin, gitmek istediğin, yapmak istediğim. Hani of ölmeden önce de şunu yapmak istiyorum.
Ölmeden önce yapmak istediğim bir şey yok desem kendime çok üzüldüm. Şu an cidden yok.
Büşra sen oturup e, bu konularda bir düşünmen lazım. Benim ne var?
Gerçekten ya.
Benim tabii ki hani yurt dışını gezmek, işte Yani dünyayı gezmek herkes ister. Yani bunu bir yer, bir yerlere gitmeyi çok isterim.
Aa, bir tane var geldi aklıma.
Gezmek isterim. Kendi markamı kurmak çok istiyorum. Konuşmuştuk geçenlerde.
Evet.
Ölmeden önce yapmak istediğim kendi işimi kurmak yani kesinlikle. Başka hmm, sanırım bu kadar.
Ben şey istiyorum. Yani bu çok çok istediğim bir şey değil ama bu geliyor sadece aklıma.
Hı hı.
Real Madrid'in maçını canlı izlemek istiyorum.
Aa, bu çok imkansız bir şey değil.
Ya imkansız bir şey değil.
İzlenebilir.
İz- yani umarım izlerim bir gün.
<laughs> Geçiyorum diğer soruya. Hiç aynı kişiye aşık oldunuz mu? Büşra'ya şu anki sevgilini gösterdiğinde ne dedi? Bu zamana kadar hiç beğenmediği, istemediği bir erkek arkadaşın oldu mu? E, aynı kişiye aşık olmadık hiç tabii ki.
Ee, evet.
Öyle bir şey asla olmadı. Diğerine sen cevap ver.
Ee,
Şu an Görkem'le çok yakınlar yani çok iyiler.
evet.
Ama o zaman tabii ki tanımadığı için bilmiyorum ne.
Görkem'i seviyorum ve iyi anlaşıyoruz. O yüzden onaylıyorum.
Bayağı ben bizim anlaştığım <laughs> onaylıyorum. Aa, sağ ol.
Onaylıyorum Görkem. <laughs> İzle. Ondan sonra ilk gördüğümde ne tepkim oldu? Açıkçası biz çok konuşmadık bu konuyla alakalı.
Çok konuşmadık evet.
O yüzden olumlu veya olumsuz hiçbir şey söylemedim.
Evet.
Onaylamadığı bir ilişkisi, onaylamadığım. Zaten ablamın çok erkek arkadaşı olmadı.
Aynen.
O yüzden öyle bir seçeneğim olmadı hiç.
Ve hiçbiriyle tanışmadı zaten. Bir tek Görkem'le tanıştı.
Evet. İlk
Görkem'le de beş senedir birlikteyim zaten. Hani ondan öncesi olmasın <laughs> yani.
ondan öncesi yok zaten.
Yok. <laughs> Çocuktum falan. Hiç birbirinizle saç başa girişlik boyutunda kavgalarınız oldu mu? Tabii ki oldu.
Sorular hep bu yönde.
Çünkü kardeşlerin hepsi kavga eder ve hani acaba onlar da kavga ediyor mu diye merak ediyorlar.
Tabii ki oldu. Oo.
Biz tekme tokat hani bir de hani gir, girdik.
Biz saç çekmiyoruz, tekme tokat giriyoruz.
Bizim tekmelerle falan oluyor ve en, bir, bir kavgamızı unutmuyorum. Buralarımda şeyler, morluklar, bacaklarımda mosmor. Çok kötü birbirimize girmiştik. Bir dört sene, dört beş sene önce.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben hatırlamıyorum onları.
Çok kötüydü. Hatta Görkem falan şok oldu. Ben dışarıda dayak yedim zannetmişim. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Birbirimize girdik. Hayalinde ne vardı? Şu an ne yaşıyorsun? Hayaller, hayatlar. Of, bunu bir bana sorun. <laughs> Hayalimde çok farklı şeyler vardı. Şu an yirmi dört yaşındayım. Diyordum ki okul biter bitmez işte İstanbul'a giderim. Evet, bir televizyon hayatına at- atılırım. iki üç sene çalışır. yirmi dört yirmi beşlerimde spikerliğe adım atarım. İşimde çok başarılı olurum. Çok güzel bir kanalda spikerlik <laughs> yaparım falan gibi hayallerim vardı. Şu an yani yirmi beş yaşımda yani yaklaşık bir sene sonra olmam gereken nokta oydu. Şu, fakat şu an hayatlar evde yatış. <laughs> YouTube'a video çekiyorum. Bunu hayatlar olarak söylemiyorum. Bu yaptığım en iyi şey şu an. Hiçbir şey yapmıyorum çünkü iş konusunda işte sıkıntılar oldu. Hayal ettiğim hiçbir şey şu an yapmıyorum, öyle söyleyeyim. Hiçbir şekilde hayal ettiğim yerde değilim, öyle söyleyeyim.
Ama olabilirsin hala.
Olmamak için hala evet bir sebep yok, olabilirim. Ama hayallerim değişti diyeyim yani. Çok çocukça ya da böyle Saçma hayallerde gibi geliyor. Senin var, senin nasıl hayaller, hayatlar durumun?
Ve benim, e, aşırı uçurum yok diye düşünüyorum. Bir tek meslek olarak başka bir, yani konservatuar çok istiyordum.
Hı.
Onu da kısa süreli istedim. Mantıklı düşündüm, olmayacağını anladım, vazgeçtim. O yüzden pişman değilim.
Bir de daha okuduğun için hani, e,
Ha, şu anda okuduğum için daha hayatları göremedim ama küçüklükten beri zaten bir, bir hayalim vardı. Onu, o daha gerçekleşmeyecek bir şey değil. O yüzden şimdilik memnunum.
geçen sene ben de öyleydim fakat bir senede her şey değişti. Sevgiliniz oldu mu? <laughs> Kardeşiniz ve sizin ölmeden önce <laughs> en çok yapmak istediğiniz şey nedir?
Saçmalama.
Bu soru sorulmuştu.
Evet.
Sevgilimiz tabii ki oldu. yirmi dört yaşındayım, yirmi iki yaşında. Ölmeden önce söyledim yani. Benim galiba gerçekten yurt dışını gezmek yani. Her yeri gezmek istiyorum. Diğer bir soruya geçiyorum. Yanlış anlamayın ama hayvan olmak isteseydiniz hangi hayvan olurdunuz? Sen cevapla bakalım ilk.
Hmm. Ee, hiçbir hayvana değer verilmediği için e, aşırı pahalı. Mesela panda olmak isterdim.
Şu an değerliler, evet.
Değerli olduğu için panda olmak isterdim.
Ama nesillerinin tüke-, yani, e, sonuçta bir süre önce de kötü şartlardalardı yani.
Şu, şu anın pandası olmak <laughs> isterdim.
Şu an iki bin on yedinin pandası olmak.
iki bin on yedinin pandası olmak isterdim ki değer verilsin, bakıcım falan olsun ve pandalara bayılıyorum.
<laughs> Göreyim.
Of, böyle yuvarlamak istiyorum onları evde.
Ben bilmiyorum ya. Ben mesela şuna falan çok, ya çok affedersiniz aranızda öyle düşünen varsa. Kuş olmak isterdim çünkü uçmak isterdim, özgür olmak isterdim. İnsanların neden uçmak istediğini asla anlamıyorum mesela. Özel bir yeteneğiniz, yeteneğiniz olsa ne yapmak isterdiniz diye soruyorlar ve herkes uçmak isterdim diyor.
Uçmak çünkü dünyanın en güzel şeyi.
Gerçekten sen de mi öyle düşünüyorsun?
Evet.
Şu an yıkıldım.
Her yere yani her yere uçarak gidebiliyorsun. Ya Sihirli Annem'deki gibi istiyorum ben de.
Tamam da senin ama o ışınlanmak işte bak o ayrı bir şey.
Işınlanmak.
Ben de öyle derdim. Ben ışınlanmak derdim ama uçmak ne? Yine yoruluyorsun. Yürümek gibi düşün. Daha çok efor sarf ediyorsun ve yaralanma riskin, düşme riskin çok yüksek. Bir insan neden uçmak ister arkadaşlar? Bir insansınız. Hiç de estetik değil yani bir insanın uçtuğunu düşünmek falan.
Ay çok tatlı bir şey.
Çok çirkin bence. Bilmiyorum işte hayvan olmak istesem kuş falan olmak istemezdim. Bilmiyorum, köpeklere hastayım ama çok yani köpek olmak ister miydim bilmiyorum.
Kimse köpek olmak istemez. Bu yapılan muamelelerden sonra.
Bence denizde bir denizde bir canlı olmak güzel. O daha özgür.
Aa.
Ya Yunus falan olmak isterdim ben galiba.
Yunusları da çok.
Yüzmeyi sen de seviyorsun aslında.
Yüzmeyi seviyorum ama ömü- ömrüm boyunca <laughs> suyun altında olmak korkunç bence.
Suyun altında olmak ister. Deniz atı olmak isterdim ben.
<laughs> At.
<laughs> At. Hayatımda asla, bayağı soru varmış.
Evet.
Hayatımda asla yapmam dediğiniz bir şey var mı? Benim tabii ki var yani.
Hmm. Senin ne çok merak ettim. Ya birden sorunca cevap bulamıyor insan.
Evet, keşke baksaydık sorulara.
Evet.
Ben yemin ederim soruları okumadan ekran fotoğrafı aldım hepsini. Hiçbirini düşünmedim. Asla yapmam dediğim bir şey. Ya bu bence çok var.
Mesela bir iki tane söyle.
Asla bir hayvana kötü bir şey yapmam gibi, anladın mı?
Ben de aynı şekilde.
Hani çok çok fazla şey var. Bir hayvanı öldürmem, bir insana zarar vermem asla. Ama daha böyle olağan şeyleri düşünecek olursak hani günlük yaşantıdan ne olabilir?
Hı hı.
Saçlarımı asla kısa kestirmem <laughs> mesela hani.
Sağ ol.
Ve sana yakışıyor, bana yakışmıyor. Ay var ya, asla şöyle bir erkekle olmam, şöyle bir erkekle çıkmam. İşte ne bileyim, asla saçlarımı şu renk yapmam.
Ya saçımı mavi yapmam atıyorum.
Ay
Yeşil yapmam da bu çok saçma.
çok saçma oldu.
Başka bir şey söyleyeceğim.
Tamam hadi.
Neyse.
Ha, yok mu? Gelmedi mi?
Soruyu sil bence şeyden.
Soruyu sil bence şeyden.
Birbirinizde en çok beğendiğiniz fiziksel özellik. Aa, <laughs> yandık.
Allah. Bu can alıcı bir soru. Ben söyleyeceğim ilk.
Fiziksel özellik. Evet.
Cevabını biliyor musun? Ce- cevap verme.
Saç diyeceksin kesin.
Evet.
Bıktım, benim sadece saçlarım mı güzel?
Sadece değil, en çok beğendiğim
Bıktım. Ya saçım kısa olsa sen... Ama fiziksel yani, bu fizik mi?
fiziksel demek fizik demek değil ama salak.
<laughs> Görsel olarak. Tamam üf saç ama saçım kısa olsaydı en çok neyimi beğeniyor olurdun?
Saçın kısa değil. Sa- bakayım bir sana.
Ya da saçım olmasaydı. Gö- kirpik diyecek.
Hayır, ben öyle küçük şeyleri söylemeyi sevmiyorum.
Kar, göbeğimi beğeniyordun.
Göbeğini be... Oha, onu söyleyecektim.
Allah kahretsin.
Ama saçını dedim. Niye? Yani başka şey merak ediyorsun.
Tamam üf.
Saçını seviyorum. Fiziğini de beğeniyorum. Beğenmediğim bir şeyi yok.
Burnum falan.
Yo, o da yok yani.
Ben
Ah.
Ben Büşra'nın cildini beğeniyorum, yüzünü.
Bu mu?
Ama bu <laughs> daha ne olacak?
<laughs> Bu ne?
Bütün her şey demek bu.
Saçmalama ya.
Sen saçmalama şu an. Yüzü, bebeksi yüzü ve e, mesela suratının küçüklüğünü seviyorum.
Üzdü.
Ben küçük yüz severim. Başka neresi? <laughs> Gözlerini seviyorum.
Bu ne mi?
Neyimi? Gözlerimi mi?
Bu kadar yani arkadaşlar, bir insan kız kardeşinin neresini beğeniyor olabilir ki? Büşra'nın sevgilisi var mı? Uzun ilişki nasıl sürdür sürdürülür? Büşra'nın sevgilisi yok.
Yok.
Emin olmak için baktım. Belli olmuyor çünkü ona. Birincisi sevgi olması lazım. İkincisi birbirinize karşı saygılı olmanız lazım. Bunlar zaten en e, önemlileri. Yani temelini oluşturması için böyle olması lazım. Anlayış bence en önemli şey ilişkide ya. Sence?
Ee, Bunlar zaten ya evet, bunları kabul ediyorum. Bir de bence e, sıkıcı olmamak, yani ilişkinin monoton olmaması devam ettirebilmek için güzel bir şey.
Heyecanlı olması ilişkinin.
Yani e, mesela sıra sürekli aynı şeyleri yapmak değil de bazen daha farklı şeyler yapmak falan. Bu önemli.
Gel. Ee, yani bu önemli. Anlayış, birbirinizin hayatına saygı duymanız ve bence
Güven tabii ki de.
Güven. İşte bu aşırı kıskançlık ya da aşırı ım, abartmadan ilişkiyi sürdürmek. Bir de böyle çok kısıtlamanın ve kıskançlığın olduğu ilişkiler de çok yürümüyor bence. Yani birbirinizin hayatlarına saygı duyun. Ve bence farklı hayat, yani sadece birbirinize bağımlıymış gibi yaşamayın. O da bir süre sonra ilişkiyi yıkıyor. Bir erkek var ve aynı anda hem sana hem kardeşine yazıyor. Ve ikiniz de o çocuktan çok hoşlanmaya başlıyorsunuz.
<laughs>
Ve sonradan öğreniyorsunuz ikiniz bir, yani sonradan öğreniyoruz ikinize de yazdığını.
Ha.
Tepkiniz ne olur? Ay çok kötü bir şey ya.
Çocuk aynı anda ikimize de yazıyor.
Ama bunu bilmiyoruz. Anladın mı? Ben de konuşuyorum, sen de konuşuyorsun çocukla. <gasps> Ama bu bir insanın başına gelebilecek en kötü şey bence.
Ağzına sıçayım. Evet. Çok kötü bir şey ama üzücü bir şey değil.
İkimiz de onu şeyi çekeriz yani.
Ha, aynen.
Yani öyle bir şey yok. Sen hadi tamam sen ol onunla, ben aradan çekiliyorum gibi bir şey.
Çocuk ikimizle de konuşuyor yani o yüzden.
Ve ikimizin hani kardeş olduğumuzu biliyor. Tabii ki de biliyor. Yani bilmeden nasıl soy isimlerimiz aynı vesaire. Işık geldi ya, kötü oldu. Yani böyle bir şey gelirse o vay haline yani o çocuğun, Büşra'nın. Galiba bitti. Bakayım. E, yanıtlamak istediğim bir soru var mı? Bir şey. Evet, sorularımız bu kadardı. Zaten yarım saat bir şey vermiştim. Hani yarım saat içerisinde <laughs> sorularınızı sorun, videoyu çekeceğim diye çekememiştim. Keşke daha çok soru alsaydım. Eğer videoyu beğenirseniz ama devamını getiririz. Mutlaka beğen butonuna tıklayın.
Evet.
O şekilde anlayalım. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Ben çok eğlendim. Ee, Büşra ile daha fazla dediğim gibi video çekmemi istiyorsanız yorum yapabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Söylemek istediğin bir şey var mı Büşra takipçilerine?
Hayır.
Hayır. <laughs> Dik dur birazcık. Sana diyordum ya videoda dik dur.
Ha, dur.
Hatırlıyor musun?
Şimdi kızıl çıkıyor da neyse.
Kızıl oldu çünkü arkadan güneş vurmaya başladı birden, kıpkırmızıyız.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumları bekliyorum altta.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.